Bir esnaf elindeki malı etiket fiyatının %20 eksiğine almış, etiket fiyatının %40 fazlasını satmıştır. Esnafın bu satıştan elde ettiği kar yüzde kaçtır? Malın etiket fiyatı %100 olsun. %20 eksiğine aldığına göre alış fiyatı %80'dir. Satış fiyatı da etiket fiyatının %40 fazlasına eşit olduğu için satış fiyatı da %140'tır. Demek ki 80'e alınan bir mal 140 liraya satılmış. Yani 140 eksi 80'den 60'lık bir kar elde edilmiştir. Bize yüzde olarak sorulduğu için 80'e alınan bir maldan 60 lira kar elde edersek yüzde kaç elde ederiz şeklinde bir orantı kurabiliriz. Burada çapraz çarpım yardımıyla sonuca ulaşabiliyorum. 80 çarpı soru işareti eşittir. 60 çarpı 100'den 6000 elde edilir. Her iki tarafı 80'e böldüğümüzde burada sıfırlar sadeleşecektir. 600'ü de 8'e böldüğümüzde buradan karın %75